Yeni bir videoyla hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün birazcık evden çekim yapacağım öncelikle size. Çünkü şu avizemin takılışının ve ışıkları takmanın şerefini <laughs> kutlamam lazım bir. Ee, bu avizeyi en az böyle iki üç ay önce falan aldım. Yani üç ay rahat oldu. Çünkü biz buraya taşınalı dört ay oldu. Hemen ben e, buraya yerleştikten sonra avizelerimi aldım. Ama bir türlü takılamamıştı. Şuradakileri taktık. Bakın şurada iki tane e, daha var. Onların kanca ile takılma durumu olduğu için çok kolay takıldı. Ama buradaki çok zorlandık. E, alırken hakikaten dikkat edilmesi gereken bir şeymiş ama ben bunu hiç planlamadım. Sizlere de e, örnek olsun. Çünkü e, asma tavanmış yukarısı. Bakın ledli bir bölge var zaten. Asma tavan olunca da hani oraya bu ürünün e, takılması ve taşınması neredeyse imkansız. Bayağı uğraştı eniştem ve eşim. E, ama en sonunda taktık. Sonra içine ışıklarının alınması gerekiyordu. Böyle küçük ışıklardan. E, ben onları aldım Koçtaş'tan geçen gün ama hiç dikkat etmeden almışım. Sarı ışık almışım. Dün onları da değiştirdim. Çünkü buraya sarı ışık yakışmadı. Çünkü her şey gördüğünüz gibi böyle beyaz, gri, siyah şeklinde. E, o yüzden böyle sarı ışık yakışmadı. Ben de hemen gittim onları beyazlarıyla değiştirdim. E, daha taburem de burada duruyor. Şimdi bir de şu mavi e, jelatini kaldıracağım. Orada bir alarm var. E, o da böyle çok gözüme batıyor. Onu da halledeyim. Burada yeni aldığım ürünler var. Ee, sanıyorum ki şu lambader. E, oturma odasına bir lambader alacağımdan sizlere daha önce bahsetmiştim. Oranın birazcık ambiyansı değişsin diye. Bir de oraya üçlü zigon aldım. Zigona ihtiyacım vardı. Ee, bir de buranın halılarını değiştireceğim. Değişimli kullanacağım çünkü beyazlar çabuk e, kirleniyor arkadaşlar ve hani en ufak bir toz bile e, düşse çok fazla böyle belli ediyor kendini. O yüzden şimdi bunları yıkayacağım. E, böyle siyahlı beyazlı yine bir şey aldım. Öyle değişimli kullanacağım. Çünkü buraya başka halım yok. E, bunlar da e, yıkanabilir olması neticesiyle bayağı benim işime yaradı. E, şunu da banyoya Banyoya aldım arkadaşlar. Siyah ve gold şeklinde. Orada da böyle e, dot tabanlı bir halı var. Onu kaldıracağım. Püsküllü olmasını sevmiyorum. Püskülsüz istedim. Bakın püsküller böyle her tarafa yayılıyorlar ve benim sinirimi bozuyorlar. Bir süre sonra e, yıpranıyor püsküller. E, evet, görüntü çok güzel ama maalesef ki kullanım açısından birazcık zor oluyor. Birazdan bunları sereceğim inşallah. Sizlerle de paylaşacağım. Ve halılarımı serdim arkadaşlar. Çok da güzel olduklarını düşünüyorum. Buraya böyle tek parça yaptırdım.
Ee, diğer halılarım iki parçaydı. Videonun e, biraz daha başa sararsanız göreceksiniz. Şimdi birazdan Buse'yi götürmeye gideceğim inşallah. O yüzden böyle giyindim. E, bugün birazcık böyle klasik olayım dedim. <laughs> E, siyahı çok seviyorum. Bu aralar siyahı takık durumdayım. Zaten birçok videomda da beni siyahlarla görüyorsunuz. Bu elbiseyi de çok sevdim, çok beğendim. Ee, Instagram hesabımdan nereden aldığımı görebilirsiniz. Kübra Büyükduman e, Instagram hesabım arkadaşlar. Ana sayfamda etiketledim zaten elbiseyi nereden aldığımı. Eğer sizler de beğendiyseniz oradan temin edebilirsiniz. Eşim geldi. Şimdi biz gidiyoruz. Ve sonunda artık lambaderimi açtık. Ee, eşim şimdi elektrik kısmını hallediyor. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim uzaktan size. Birazdan tamamen monte edilmiş şekliyle gösteririm inşallah. Evet, lambaderimiz tamamen hazır artık. Şöyle akşam vaktinde sizlere ışığını da yakmış olarak göstereyim arkadaşlar. Ben çok beğendim. E, hatta kız kardeşime fotoğraf attım. Dedim ki Beyza nasıl olmuş sence? Abla harika olmuş. Zaten bu lambaderi nereye koyarsan hakikaten orayı güzelleştirecek cinste bir şey. E, çok hoşuma gitti dedi. Sağ olsun. Benim de çok hoşuma gitti hakikaten. Buranın tamamen havasını değiştirdi. Yani bir tane aksesuar e, gerçekten ortamı tamamen farklılaştırabiliyor. Şimdi burada e, bir eksiğim daha var. Şimdi avizemizi almıştık zaten. Avizem de, avizemle de çok güzel uyum sağladı e, lambader. Ve e, bir tane şöyle şuraya zigon sipariş ettim. Üçlü zigon, iç içe girebilen yine metal e, ve aynalı. E, buranın konseptine hani uyum sağlayacağını düşünüyorum. Buraya da o zigonu koyacağım. Tamam, burada başka bir aksesuara bir şeye gerek yok. Sadece bir duvar saati gerekebilir buraya. Onu da e, hallederim inşallah. Bir zamanda onu alırım. Ya bu duvara ya bu duvara olur. Veya buraya böyle e, bir iki tane hani tablo alınabilir. Ama onlar zamanla, şimdi hemen acelesi yok. Zaten dört ayda e, bir lambader bir <laughs> e, zigon alabildiysem herhalde bir dört ay daha bekleyebilirim. E, üniteyi arkadaşlar özel olarak yaptırmıştım ben. Çünkü e, buraya yani hani şu kirişten şuradan itibaren e, kapı ağzına kadar olabilecek Tek bir ünite, özel yapım üniteydi. O yüzden bu şekilde yaptırdım. Şu arkadaki o görüntüyü kapatmak istiyorum. Ee, ama sizlerin de fikrini almak isterim. Şimdi ben orası için daha önce de e, birkaç videomda bahsetmişimdir. E, şu kirişi şuraya kadar devam ettirip burayı böyle e, bir kapak şeklinde yapıp yani arka duvarı düzlemek istiyorum. Arkasına da o düzlediğim, hani mobilya ile kapattığım kısma da e, hani bu taş duvar desenleri var ya, Koçtaş'ta, Tekzen'de falan oluyor. Onlardan yapmak istiyorum ama ahşabı ya da M D F'yi tutar mı? Bu konuda bilgisi olan varsa yoruma yazarsa inanılmaz mutlu olurum, çok sevinirim. Çünkü e, duvar kağıdını müteahhit yaptırmış arkadaşlar ve ben bunun devamını bulamam. E, hani ne zaman yaptırdı kim bilir, yani gerisi yok. Dolayısıyla yani duvar kağıdıyla kaplama fikri gerçekten benim için şu anda çok zor. Zaten hani buranın da ambiyansına o bahsettiğim taş duvarlar çok güzel olur diye düşünüyorum. Arkayı tamamen böyle ünitenin arkasını tamamen o taş duvar şeklinde yapmak istiyorum ama orayı düzlemem lazım bu durumda. Ee, buraya çok güzel bir hava katacağını düşünüyorum. Onun dışında buraya hiçbir şeye gerek yok. Zaten iki tane kanepe ancak sığdı ve sadece kışın burada vakit geçireceğimiz için benim için hiç problem yok. Yazın tamamen zaten vaktimiz balkonda geçti. Ee, şu mutfağımdan çıkılan balkon gibi bir balkonum daha var. Ee, orayı da inşallah Allah nasip kısmet eylerse bir sonraki yaz e, tamamen <laughs> artık kullanıma açarım. Çünkü orası böyle depo gibi oldu bizim için. Böyle ürünlerimi falan yığdım, kartonlarımı yığdım. Ee, ama hani seneye orayı da kullanıma açıp hani oraya eşya almayı düşünüyorum. Hani hepsini bir anda halledemiyorsunuz bilirsiniz. Ee, yavaş yavaş e, sindire sindire devam edeceğiz. Allah nasip kısmet eylerse inşallah. Eşimle kendimize özel vakit ayıralım dedik ve şöyle güzel bir sunum hazırladım. Ee, burası benim en sevdiğim köşe. Kahvelerimiz de oldu zaten. Ben bu kahve makinemden de çok memnunum. Sevgili kız kardeşim evim için hediye almıştı. Hani olur ya bilirsiniz ev hediyesi diye. Ev hediyesi olarak aldı canımın içi. Ee, çok da istiyordum zaten. O da ihtiyacın olan bir şey olsun abla diye düşündüm diyerekten bana böyle bir kahve sever e, ablasına kahve makinesi aldı. Şimdi şunu şöyle bırakayım. Birazdan yıkarım. Kahvelerimizi alıp balkona geçeceğiz inşallah. Şöyle taşıyayım ben de. Ben böyle şık sunumlar hazırlamaya bayılıyorum arkadaşlar. Ee, üşeniyor musun diye soran çok fazla insan oluyor. Gerçekten hiç üşenmiyorum. Yani e, bana keyif veriyor. Öyle söyleyeyim size.
Burada yemeğimizi yemiştik. Hala balkonumuz gayet e, sıcak. Yani yeni e, nasıl diyeyim, durulabilir durumda. Hani öyle çok e, inanılmaz soğuk, bizi böyle tir tir titreten bir soğuk değil. Böyle dinamik bir soğuğu var şu anda. Şu dantelimi de şöyle düzelteyim. Yemek yerken kaldırmıştım. Bu tarafa doğru. Bu dantelimi bana teyzeciğim örmüştü. Ben dantel örmeyi bilmiyorum. Keşke öğrenseydim. Hala da söylerim. Ee, çok fazla böyle dantel kullanan bir tip değilim ama buraya çok yakıştı. Buranın konseptine çok yakıştı. O yüzden burada sadece bir ışık yaktım. Böyle biraz romantik bir ortam yaptım kendimize. <laughs> Şunu da buraya bırakayım. Bunlar yapay değil, gerçek çiçekler arkadaşlar. Şimdi şu tepsiyi biraz daha geriye çekeyim. Heh, pek güzel oldu. Şimdi gidip diğerini de alayım. Eşim de biraz dinlenmek için uzanmıştı. Birazdan onu da kaldırırım. Şurada kahvelerimizi içeriz. Bugün anne baba saati yapalım. Öyle diyorlar ya hani. <laughs> Azra Beril hala çünkü babaannesinde. Şuradaki ışığımı da yakmak istiyorum. Burada bir bağ kütüğüm var biliyorsunuz. Üzerine ben led sarmıştım. Bu şekilde. Biraz pili azalmış gibi. İyice bitsin, ondan sonra da değiştiririm inşallah. Şimdi eşimi kaldırmaya gidiyorum. Bizim için kahve vakti. Benim yılan hikayesine dönen <laughs> şu salon perdem bugün geldi. Taktı e, abi. Taktıktan sonra tek tek inceledim. Şöyle anlatayım size. Keşke o an yani <laughs> videoyu çekebilseydim. Şöyle buradan başlayıp yarısına kadar istediğim gibi böyle oluk oluk tek tek akmış ve e, damask desenlerinin hepsi ön yüze bakıyordu. Ama şuradan ortadan <laughs> sonra yine e, damask deseni tamamen yok, kenarları gözüküyor. Dedim ki abi yani bakın şur- şuraya kadar normal. Hayır diyor, biz diyor bunu diyor milimetrik hesapladık. Milimetrik devam ettik. Yani desende kayma mı var? Hayır yok. E, metre kare olarak hani diğerlerine göre daha çok para verdim ben buna dedim. Çünkü hani salon olduğu için önemsedim. Beni madem böyle uyarsaydınız, ben oradayken de sordum size. <sighs> Eşim de buradaydı. Ondan sonra yarısına kadar dediğim gibi böyle istediğim gibi olmuş. Yarısından sonrası yine bir Anya'ya bir Konya'ya bakan böyle e, damask desenleri vardı ve artık böyle sinir tepeme geldi. Abi dedim sök bunu götür. Biz dedi ötekini de sattık, hiçbir problem yaşamadık dedi. Artık onu alan kişi kimse gerçekten bilmiyorum. E, gerçekten demek ki hani simetrik e, duruş istememiş, öyle söyleyeyim, ya da e, <laughs> hani E, abi bizi keklemeye çalıştı tabiri caizse. Yok dedim, ben bunu istemiyorum. Bu perde, bu perdeyi dedim iki aydır bekliyorum. Hani iki aydır burası böyle açık arkadaşlar. Storeları indiriyorum en fazla. E, iki aydır burası açık. Buranın perdesi yok. Dedim ki bekliyorum. Yani olmadı. Ve dedim ben bu eve geldim dört ay oldu. dört aydır yani e, ilk hani verdiğim sipariş perde siparişi oldu. Gerçekten dedim rezil oldu bu kısım. Bunu götürün abi dedim. E, ben bunu istemiyorum. Paramı iade edin dedim. Birazcık böyle bozardı falan filan ama e, tamam dedi, götürürüz dedi. Ben bunu satarım zaten dedi. İyi dedim, sat. Yani işçiliklerinde gerçekten sıfırlar belli yani. Hani hangi e, <laughs> perdeyi seçersem seçeyim yine sıkıntı yaşayacaktım belli ki. Üç kere düzeltilmeye çalışıldı perde. Artık dördüncü de yine olmamıştı ve dedim ki abi iade edelim yani. E, bu, bu perdeyi, buranın perdesini ben çok net hatırlıyorum ne verdiğimi. yedi yüz lira para vermiştim. İşte dedi toptandan indirim yaptık şöyle böyle. Dedim ki abi ben yedi yüz lira olduğunu net hatırlıyorum. Gene siz fotoğrafını çekersiniz, eşime atarsınız. Artık orada da kıllık yaparsa bilmiyorum. Umarım ki yapmaz. E, hakkaniyetli bir adamdır umuyorum ki. Yani bunca yaşadığımız şeyden sonra yine böyle iyi düşünmek istiyorum. Şimdi benim bu hafta e, paramızı iade etsin. Eşimin hesabına iade edecekmiş. Ondan sonra paramızı iade etsin. Ben de gideceğim. Şöyle düzgün bir yerden bir perde siparişinde bulunacağım. Allah nasip kısmet eylerse. Salonum böyle <laughs> perdesiz çıplak kaldı yani. Ve böyle artık e, gözümü tırmalıyor. Çünkü biliyorsunuz evimin salonunda maalesef ki şey yok. E, kapı yok. Ve kapı olmayışı gerçekten beni çok rahatsız ediyor. Ama e, hani şu an için bir kapı yaptıramayız. Şöyle göstereyim size. Geriye gideyim. Şu an için buraya bir kapı yaptıramayız. Yine kırık dökük e, olay olabilir. O yüzden şu an buna giremem. Bir de buradaki duvar kağıdını değiştirmeyi düşünüyorum. Yani yapacağım zaman toplu bir şekilde salonda bir değişiklik düşünüyorum. Şu an için yapmayacağım. E, kapıyla, perdeyle, aman kapı, <laughs> salonun kapısıyla uğraşmayacağım şu an için. Ama ilerleyen dönemlerde buraya bir kapı yaptırmayı düşünüyorum. Ve bu duvar kağıdını değiştirmeyi düşünüyorum. Allah nasip kısmet ederse. E, bunlar tabii ilerleyen süreçlerdeki düşüncelerim. Şu an için bunlara el süremem. Ee, tekrar böyle bir ustayla tekrar işte e, bu karmaşayla uğraşmak istemiyorum. Yeterince uğraştık çünkü. Birazcık mola. Şimdilik e, salon böyle kalacak. Buraya bir perde yaptırmam lazım. Allah nasip kısmet eylerse.
Bugün çok fazla toplantım vardı. O yüzden bilgisayarım, çalışma e, <laughs> alet edevatlarımın hepsi orada. Ve e, burada bir kargom daha var. Bu kargoyu inşallah bir sonraki videoda açacağız sizlerle beraber arkadaşlar. E, bu kargo birazcık özel bir kargo. Sizlerle detaylı bir şekilde paylaşacağım. Bir de şu plaketimi göstermek istiyorum sizlere. Şöyle e, farmaside aldığım ilk plaket. Ee, sevgili Yasemin abla sponsorumun bana vermiş olduğu bir plaket. Onun da e, ekibinde ilk zümrüt müdürüm ben. O yüzden ben de onun için özelim tabii ki. Evet, bugün yine çok konuştuğum bir video oldu. Umarım sizleri sıkmamışımdır. Umarım e, keyifli bir video olmuştur. Ben elimden geldiğince e, keyifli videolar çekmeye çalışıyorum. YouTube'a daha tam olarak alışamadım. E, ama alışmaya çalışıyorum ve güzelleştirmeye çalışıyorum kendimce. İnşallah çok daha güzel videolarla beraber olacağız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Burada olmayı da çok seviyorum. E, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bunu gündüz paylaşacağım çünkü şu an gece ama hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a emanet.